Abi bugün Allah izin verirse Gülnar, Anamur, yeniden Anamur, Ermenek rotası olarak belirlediğimiz turumuz var.
Bugün mü bunun hepsi?
Bugün ve yarın 2 gün sürecek.
Aha.
Eğlenceli, zevkli, kazasız belasız bir tur olmasını dilerim.
Evet kaptan.
Kaç Şubat? Mart 26 Mart
26 bugün.
Aha.
2016. Mehmet'in hayalinin peşinden gidiyoruz yani. Buralarda çok tırmalanmış, bizi de tırmalandıracak.
Peki. Misafirimiz Muhsin abi, Mulis abi.
Vallahi Türkiye'de ilk defa bisiklet süreceğim ben de. <laughs> Arkadaşlar.
Aha. Aha. Yanlış ekibe takılmışız.
Beni gaza getirdi. <laughs> Artık bakacağız.
<laughs> Yani rotada yanlış söyleyeyim bak ha. Peki. Herkese kazasız belasız turlar diliyorum. Sabahın ayazındayız şu anda. Ama yani beklediğimin çok ötesinde bir hava var. Bugün yağmurlu, fırtınalı bir hava bekliyorum. Başlangıç olarak çok iyi. Kazasız belasız inşallah. Bakalım Anamur'a ineceğiz.
Evet Mehmet.
Abi güzel bir havayla başladık. Sabahın serini, tatlı bir serinlik var. Havada umduğumuzdan daha güzel geçeceğe benziyor. Güneş kendini gösteriyor. Umarım zevkli bir yolculuk olacak.
Aşağıda Göksu'nun ana kollarından bir tanesi var. Zaten bu coğrafyanın en güzel gelini Göksu. İşte Göksu'yu besleyen platonun eteklerinde, üzerinde, kenarında dolanıyoruz. Özel bir coğrafyadan Göksu Irmağı gibi Akdeniz'e ineceğiz bugün.
Gülnar üzerine.
Evet.
Yok. Rahatın yani.
Gülnar Aydıncık yolu. 26 Mart 2016.
Bura benim iki yazlık. Soğuk buradan gelirse buradan konuklandırırız. Yazın orada, kışın orada. Şurası? Ev buraya.
Ev burası.
Ya zamanında işte ilk buraya böyle şeyi ben yaptırdım evi. Yani yağmurda yaşta.
Tapusu mapusu yok değil mi?
Hı?
Tapusu falan var mı?
Var canım. Bura 10 yıl oldu. Tapu 1 sene. Tam 10 yıl oldu.
Ben abi çok
Çok sert çeviriyor. Keser, nefesini keser.
Adaç ağaçlarının gölgesinde pedallıyoruz.
He? Ne kalmadı? Bir saat sonra Gülnar'dayız. Dinlenmek isteyen, mola vermek isteyen verebilir.